24 saatte 10 platinyum. Eğer başaramazsam hangi oyunda faillarsam o oyunu, neyse devamı sürpriz. Ne olduğunu öğrenmek için videonun tamamını izle. Challenge'ın kuralları: 1. 0-1 oyun olacak. 2. Tek tuş oyun olmayacak. Planladığım oyunlar ve süreleri. 1. Suicide Guy 1 saate biter. Virtuous Western 15 dakikaya bitireceğimi düşünüyorum. Super Destruction DX2 1 saate biter. Donuts and Justice 20 dakika. Loot Hero DX yarım saat. Pinkman Plus 30 dakika. Crush Crash 45 dakika ama bu oyunu hiç sevmedim. En son bunu yapacağım. 8. Freddy Spaghetti 40 dakika. Birthday of Midnight 1 saat. Castle Pals yaklaşık yarım saat. Bakınca çok kolay, halletmem gerekiyor. 6,5 saat. Ama yarın çok fazla işim var. O yüzden başaramayabilirim. Eğer bu oyunları platinlemek istiyorsan bazılarında iki liste var. Yani PS5 için ayrı, PS4 için ayrı kupa alabilirsin. Nasıl yapıldığı hakkında hiçbir fikrim yok. Çünkü PS5'im yok. Abone olursam PS5'te Next Gen Witcher 3 videosu çekebilirim. Ve challenge başlasın. Tarih 8 Ocak 2023. Saat akşam 11. Geri sayım başlıyor. Birinci oyun Virtuous Western. Western temalı 2D strateji oyunu. Amacımız doğru şekilde level'ları bitirmek. Düşmanlar arkasını dönemiyor. Bu aklınızda olsun. Oyuna tam 11'de başladım. 15 dakikada bitireceğimi düşünmüştüm. Bazı yerlerde takıldım ve platini kazandığımda saat 11.35'ti. İkinci oyunumuz Castle Pals. Yarım saate bitmesi lazım. Aynen dostum. Yarım saate bitirdim bak. Bak bak. Saat 12.23. Adam tarih değişti be. Hızlan hızlan. Loot Hero DX. Kısa tutacağım ama bu oyunu oynarken çok eğlendim. Yarım saat sürecek demiştim. Sadece 20 dakika sürdü. Dördüncü oyunumuz. Biraz gözleri rahatsız ediyor ama bazı bölümlerde takılsam da yarım saat dediğim oyun 33 dakikada bitti. Pinkman Plus güzel bir oyun. Şimdi uyku vakti. Yarın erken kalkacağım. Gece de hiç uyuyamadım. Öğlen eve döndüğümde bir uyumuşum ama hala başarabilirim. Şimdi korktuğum oyun. Super Destroyed DX2. Bir saat demiştim. 1 saat 20 dakikada platini aldım. Ama bu arada 40 dakikada yemek arası falan verdim. Yani bayağı kısa sürdü. Siz de rahatça platinleyebilirsiniz. 6. oyun Birthday of Midnight. Aa, bu oyun çok kolaydı fakat bu serinin bir oyunu var. Bir türlü platinleyemedim. Beni çıldırtacak oyun. Donuts and Justice. Yavaş yavaş sona doğru yaklaşıyoruz. Çoğunu bitirdik. 20 dakika sürmesi gerekiyordu. 36 dakika sürdü. Kabul edilebilir.
Ve 8. oyun. Spaghetti Freddy. Bu oyun beni delirtti. Arada yamuk yürümesi. Unreal Engine Market'te gördüğüm tüm assetleri kullanması. Ulan 40 dakika dedik. 9.48'de başladık, 11.10'da bitti. Bu demek oluyor ki failladım. Bu da demek oluyor ki abone olup Steam hesabını yorum atan rastgele birine Spaghetti Freddy hediye edeceğim. PSN'den hediye edemiyorum çünkü artık oradan hediye yollanmıyor. Abone olun. Bu da Mafia 1'in kazananı.